İyi günler arkadaşlar. 50 sorudan oluşan serimizle devam edeceğim. Sınava sayılı günler kaldı. Umarım sınav istediğiniz gibi geçer. Tabii bayağı bir konu var. Konular içerisinde insan biraz dağılıyor. Farklı alanlardan, özellikle güncel bilgilerden çok geniş bir alan olduğu için farklı sorularla karşılaşıyoruz. Bu kadar soru içerisinde doğru cevapları verebilmek ve hatırlamak oldukça güç. Umarım sık tekrarlarla bunları daha kolay ve yardımcı olur diye düşünüyorum. Tekrar herkese başarılar. Yusufeli ve Deriner barajları hangi nehir üzerindedir? Çoruh. Hayriye ve Hayrabat eserleri kime aittir? Nabi. İlk kağıt ve kumaş fabrikası ne zaman açılmıştır? Lale Devri. Zafername eseri kime aittir? Ziya Paşa. Hieroglif yazıyı kimler bulmuştur? Mısırlılar. Osmancık Kehribar eserleri kime aittir? Tarık Buğra. Peri bacalarının oluştuğu kayaç türü hangisidir? Volkanik kayaçlar. Türk Sazı, Ey Türk Uyan eserleri kime aittir? Mehmet Emin Yurdakul. İthalat ve ihracat işlemlerinin döviz kullanılmadan mahsup ve takas yoluyla malla yapılması yöntemine ne denir? Kiriling sistemi. Hızır'la 40 Saat, Şah Tamar eserleri kime aittir? Sezai Karakoç. Savaşı yasaklayan ve tarafların soruları barışçıl yolla çözebilecekleri, aksi halde Milletler Cemiyeti'nin hakemliğini kabul eden uluslararası anlaşma hangisidir? Briand-Kellogg Paktı. Çok Bilen Çok Yanılır eseri kime aittir? Recaizade Mahmut Ekrem. Deniz karakol uçağımız hangisidir? Meltem. Hüsnü Aşk eseri kime aittir? Şeyh Galip. Karadeniz bölgesinin kıyı tipi hangisidir? Boyuna kıyı. Harname eseri kime aittir? Şeyhi. En verimli toprak tipi hangisidir? Çernozyum. Türkiye'de tarımda en büyük sorun nedir? Sulama.
Endemik bitkilerden siyah gül nerede görülür? Urfa. Garip, vazgeçemediğim eserleri kime aittir? Orhan Veli Kanık. Rüzgarın taşıyıp biriktirdiği topraklara ne denir? Lös. Dünyanın tek travertenli set gölü hangisidir? Otlukbeli Gölü. Üzerinde vagon taşımacılığı yapılan göl hangisidir? Van Gölü. Sınır oluşturan tek gölümüz hangisidir? Aktaş Gölü. Kültür balıkçılığı en fazla hangi denizimizde yapılır? Ege Denizi. Türkiye'de güneyden kuzeye gidildikçe ne azalır? Alacakaranlık süresi, deniz turizmi süresi. Enlemin etkilediği en önemli faktör hangisidir? İklim. Hopa Borçka geçidi hangisidir? Can kurtaran. Mencilis mağarası nerededir? Karabük. Karaca mağarası nerededir? Gümüşhane. Antep fıstığı en çok nerede üretilir? Şanlıurfa. Aynısı olmuş. Kanola en çok nerede üretilir? Tekirdağ. Şeker kamışı en çok nerede üretilir? Düzce. Marmara'daki Delta Ovası hangisidir? Sakarya Ovası. Akdeniz'de en fazla görülen doğal afet hangisidir? Yangın. Güneydoğu Anadolu'da en fazla görülen doğal afet hangisidir? Erozyon. Marmara'da en fazla görülen doğal afet hangisidir? Sel. En kısa sınır kapımız hangisidir? Nahçıvan. En yeni sınır kapımız hangisidir? Zeytin Dalı, Suriye ile. En işlek sınır kapımız hangisidir? Kapıkule. En uzun sınır kapımız hangisidir? Suriye. Güneydoğu Anadolu'nun tek volkanik dağı hangisidir? Karacadağ. Karartma Geceleri eseri kime aittir? Rıfat Ilgaz. Susuz Yaz, Büyürken Uyuyamam eserleri kime aittir? Necati Cumalı.
Huzur, Beş Şehir eserleri kime aittir? Ahmet Hamdi Tanpınar. Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna eserleri kime aittir? Sebahattin Ali. Semaver, Sarnıç eserleri kime aittir? Sait Faik Abasıyanık. Gül Yetiştiren Adam eseri kime aittir? Rasim Özdenören. Mağaradakiler, Bu Ülke eserleri kime aittir? Cemil Meriç. Burada bitiriyoruz.